Yürü ulan.
Pembe!
Bismillah. Ne olur ulan? Komiserim bismillah ne olur?
Ferhat'ın cinayetini araştırıyoruz Pembe.
Cinayeti mi araştırıyorsun canım?
Evet. Belki sen bize yardımcı olabilirsin diye düşündük.
Ben mi? Niye ben? Hem ben nereden bileyim kim kurşunladı?
Kurşunlandığını söylemedim ki. Nereden biliyorsun kurşunlandığını? Yoksa cinayetle ilgin mi var?
Ne ilgisi? Hani şey oldu ya, yani şey oldu, ne oldu? Onlar şey dediler, vuruldu dediler. Hani ondan şey yapıyorum.
Ha, bu cinayeti işleyeni ya da azmettireni yakalarsam...
Yani ben... Yakalarsa?
Yakalarsam en az 40 yıl hapis yer.
Ciddi mi dersin? 40 yıl mı dersin? İyi hal indirimi falan olmuyor mu komiserim?
Olmaz. Bitti o, bitti.
Deme be.
Hem idam cezasının tekrar çıkma ihtimali varmış. Bakarsın idam ederler.
Eyvah.
Sen niye korkuyorsun be kadın? Sen mi öldürdün sanki Ferhat'ı?
Yok canım, ben niye öldürteceğim? Ferhat'a üzülürüm, ondan öyle eyvah çağırıyorum.
İpuçlarını topluyoruz. Birkaç güne kalmaz suçluları yakalarız.
Oldu canım oldu. Muhabbetine de duyum olmuyor. Şimdi gidiyorum, haydi iyi günler.
Gitme! Hep senin yüzünden Pembe. Sultanı Ferhat'a verseydin, şimdi çocukcağız sağdı belki de.
Bir git be, bir git be. Zaten üzülürüm iyice, beni kahretme.
Nasıl korktu ama değil mi Salih?
Bu korku ona yeter komiserim.
Hadi gidelim oğlum.
Kız bak Fatoş çok güzel oldu değil mi lan?
Ay çok güzel oldu. Bayıldım vallahi, harika oldun.
Hala aklım almaz senin bu yaptığını be Sultan. Hiç mi sevmedin Ferhat'ı?
Kız bu gelinlik nedir üstünde böyle?
Evleniyoruz ana. Rauf kendi fabrikasında özel olarak diktirmiş bu gelinliği.
Kızım sana yuh olsun be. Bari oğlanın kırkı çıkaydı da öyle evleneydin.
Ulan? Hangi ulan?
Kız hangi oğlan olacak? Ferhat'ı derim. Zilli karı. Ulan hemen unuttun mu Ferhat'ı?
Aman kız ana. Kendime zengin bir koca buldum. Bırak da tadını çıkarayım be.
Allah'ım yarabbim, bu kız beni öldürecek. Ulan siz de gözümün önünde öyle dikilmeyin, oturun lan bir yere. Vicdan azabım yetmez. Bir de bu kalkar böyle davranır. Bu küpeleri de sıktı kulağımı, üf be üf.
Hayrola canım, niye geldiniz ha? Ha?
Beter Ali'nin sana anlatacakları varmış.
Hayırdır Beter Ali, ne anlatacaksın? Gel bakayım.
Pembe.
Söyle canım.
Bu kızın başkasıyla evlenmesine sakın izin verme. Bizim orada bir olay yaşandı, onu sana anlatmam lazım.
Ne olayı yaşandı ulan?
Gerçeküstü bir olay. Hatta sır kapısına, gizli dünyalara, kalp gözüne de çıktı bu hikaye.
Nedir ulan o hikaye?
Bizim orada bir kızla bir oğlan tıpkı bu Sultan'la Ferhat gibi birbirlerini çok seviyorlardı.
Evet.
Kızın anasıyla babası ama özellikle de anası bunların kavuşmasına izin vermedi.
Evet, sonra?
Sonra oğlunun cesedi bulundu bir gün. Kızın anası yaptırmış dediler. Oğlunu öldürtmüş dediler.
Vay domuz karı vay. Kızı vermemek için öldürttü oğlanı ha.
Aynen.
Lan gördünüz mü ne kansız karılar vardır.
Sonra kızın anasıyla babası kızı başkasıyla evlendirmeye kalktılar. İşte o anda...
İşte evet o anda.
İşte o anda çocuk mezarından çıkıp kızın anasıyla babasının evine geldi.
Lan doğru mu dersin Beter Ali anlattıkların?
Yeminle. Kızın hem anasını hem de babasını öldürmüş çocuk.
Anasını da yani öldürüyor.
Önce anasını öldürmüş zaten.
Değil mi? Eyvah. Lan.
Sakın Sultan'ı verme Pembe. Yoksa Allah korusun aynısı senin başına da gelir.
Tabii tabii gelir. Yok anam yok. Evlendirmem hayatta olmaz. Sultan! Hayatta olmaz, evlenemezsin kızım.
Öyle oldu işte. Şimdi doğru Pembe'nin odasına.
Ödü kopacak Pembe'nin ödü. Bismillahirrahmanirrahim.
Durma arama.
Sultan çık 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 Sultan çık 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 çık.
Duymuş mudur acaba seni?
Ya sen bir daha garanti al, cikcikle bakayım.
Çık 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 çık.
Hepiniz ciklerim.
Hadi bakalım.
Ha.
Geldin mi be Ferhat? Bu ne lan Allah belanı? Gel de şu anamı korkut be Ferhat. Hala zengin koca der durur.
Çık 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 çık. Sen merak etme Şahanem. Pembe abla beni bir görsün artık zengin kocanın lafını bile etmeyecek. Herkes uyudu mu Şahanem?
Uyudu uyudu gel.
<laughs>
Ay, etme. Hadi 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 kapı kapı. Gel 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 saklan saklan saklan.
Uyan ey fani, uyan! Uyan! Fani! Uyan ey fani, uyan! Şş, alo! Şş, Pembe abla uyansana ya. Şş, alo ya, Pembe abla ya. Şş, alo uyansana ya.
Ah, ana!
Ay, Pembe abla!
Anam! Anam! Anam!
Ben Ferhat'ın ruhuyum.
Kurban olsun Pembe ablam. Ferhat Efendi. Yok anam, yarım, yok anam, kurban olsun Pembe ablam, kurban olsun. Ay, hortlak bir.
Kaçma!
Ay, ay.
Gel buraya.
Yapma, yapma. Kurban olsun Pembe ablar oğlum. Senin ne işin var burada?
Ruhum huzur bulmadı.
Ay, gel, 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 gel.
Sultan'la evlenmemize izin vermedin Pembe abla.
Baba, aa, baba,
Bir de üstüne üstlük beni öldürttün.
baba, kurtar baba. Lan öyle hasretleri lan. Defolup git dur içinde yatsana oğlum sen. Ne var oğlum ortayıp geldim başıma.
Sultan'ı zengin kocaya vermeyeceksin.
Yok yok tövbe yok.
Yoksa iki elim yakanda olur.
Allah rahmet eylesin lan. Lan altıma kaçıracağım.
İtiraf et.
Ay ediyorum ha.
İtiraf et. Gel buraya.
Ay ediyorum.
İtiraf et.
Edeceğim anam.
İtiraf et yoksa her gece gelirim.
Ay ay gel. Geliyor. İmdat komşular. Ferhat'ın mutfağa geldi. İtiraf edeceğim lan, itiraf edeceğim komiserim.
Ne oluyor be?
Amma korkmuş be.
Aldı dersini. Aklı başına gelmiştir artık. <laughs>
Karakola gitti galiba. Hadi biz de gidelim.
Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi.
Oo.